Sener Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Ee, nasılsınız hocam?
Elhamdülillah. Yaşımıza göre çok iyiyiz.
Allah iyiliğinizi arttırsın cümlemize.
Allah hayırlı ömür versin.
Hocam ee, bizi misafir ettiniz.
İstemiyorum.
Teşekkür ederiz. Evinizi açtınız. Ee, bugün gelme nedenimiz sizin emlakçılıkla ilgili olan hayat serüveninizdeki tecrübelerden bu işe gönül veren, bu işi yapmak isteyenlere bazı böyle mesajlar verebilmek, tecrübelerinizden istifade edebilmelerinizi sağlamak için misafir olduk. Teşekkür ederiz. Hocam, e, Sener Gürsoy kimdir? E, kendinizi biraz bize tanıtabilir misiniz?
Sener Gürsoy bin dokuz yüz kırk altının Aralık ayının son gecesinde dünyaya gelmiş. Fakat babam rahmetli bin dokuz yüz bir bir bin dokuz yüz kırk yedi olarak yazdırmış ve adımdan da anlaşıla, anlaşılacağı üzere Sener, Sene Er anlamında Sener ismini vermiş. Denizli doğumlu, Kalecik nüfusuna kayıtlı bir vatandaşım.
E, hocam babam memur muydu o zaman?
Babam devlet memuruydu.
Hı. Denizli deyince
Denizli, Denizli'de memurken dünyaya geliyorum. Bu ismi babam koymuş, münasip görmüş. Fakat ben bu isimden çok çektim. Kimisi Semer der, kimisi Soner der, kimisi telefon ettiğinde Sener Hanım'la görüşebilir miyim der. Babamın rızası olmadığı için de bu ismi değiştirmemiş bir kişi.
e, baba hakkı önemli tabii.
Tabii tabii. Yalnız şu kadarını söyleyeyim. Bir babanın, bir annenin evladı üzerindeki görevlerini sayarken en başta güzel bir isim koyması ki bana bırakılsaydı Ömer ismini kordum kendime. Onun için Akif'in, Akif oğlumun çocuklarından bir tanesinin adı Ömer Faruk.
Allah ömürlerini sağlıklı, sıhhatli e, geçirmelerini nasip etsin. Hocam bildiğim kadarıyla siz ilahiyat mezunusunuz ve e, ilahiyat öğretmenliğinden emekli oldunuz.
bin dokuz yüz altmış sekiz Ankara İlahiyat mezunuyum. Daha önce Kırıkkale Lisesi altmış dörtte mezun oldum. altmış sekizde Ankara İlahiyat. İlahiyatın puanı yüksekti. O tarihlerde hiç unutmam. Puanım hukuku tuttu. Hukuka kaydoldum. Ankara hukukla Ankara İlahiyat yan yanaydı. Hukuku bıraktım. İlahiyatın puanı düşünce ilahiyata geçtim. altmış sekizde ilahiyattan mezun oldum. Ve o sene Çankırı İmam Hatip Okulu meslek dersleri öğretmeni olarak göreve başladım. Orada bir sene çalışabildim. Hızlı gittim. Görevden atılma durumum söz konusu oldu. Atılma nedenim de sınıf, sınıflara, derslere selamla girişim. Allah'ın selamıyla girişim suç unsuru oldu. Görevden atılacaktım. Askere gittim. bin dokuz yüz yetmişte askerden Balgat Ömer Seyfettin Lisesi'ne geldim. O gün müdür muavini oldum.
İki sene kalabildim. İki sene sonra da Aydınlık Evler Mehmet Akif Ortaokulu'na, orada da bir sene kaldım. Daha sonra Ulus Kız Ortaokulu'na geldim. bin dokuz yüz doksan dörtte Ulus Kız Ortaokulu'ndan emekli oldum.
Maşallah. Peki hocam, bu öğretmenlikten, kıymetli olan bir meslekten diğer kıymetli olan meslek e, esnaflığa ve veya emlakçılığa e, nasıl e, evrildiniz? E, geçişiniz nasıl oldu?
Şöyle diyeyim, şöyle diyeyim, ben o tarihlerde bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar öğretmenken ek işler yapmak zorunda kaldım. Öğretmenliğimin yanı sıra özel matematik dersleri verdim. Evimde özel matematik dersleri verdim. Boş zamanlarımda ek gelir olsun diye, yan gelir olsun diye pazarcılık yaptım. Pazarlarda yap-, çalıştım. Seyyar satıcılık yaptım. bin dokuz yüz seksen yedide onları bıraktım. Emlak bürosunu açtım. Öğretmenliğim devam ederken
İlk büronuzu bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, Pursaklar'da.
seksen yedide, seksen yedide hayır, Nuri Pamir Caddesi'nde, Keçiören Nuri Pamir Caddesi'nde açtım. Açarken yapabilir miyiz, yapabilecek miyiz düşüncesiyle benim bir dayım var, benden üç yaş büyük, o da emekli öğretmen. Onunla beraber yola çıkmayı düşünmüştük. Kime sorduysak siz yapamazsınız. Bu işi yapabilmek için sağ gösterip sol vuracaksınız. En güzel yeri gösterip en kötü yerin tapusunu vereceksiniz. Yalan söyleyeceksiniz. Tapuda rüşvet vereceksiniz. Biz bunlara, e, bu kurallara uymamak kaydıyla yalan söylememek, tapuda rüşvet vermemek ve dürüst olmak şartıyla dürüstlüğü bir ilke olarak kabul ediyorduk ki gerçekten ticarette muvaffakiyetin, hayatta muvaffakiyetin temel esası dürüst olmak. Bazı, bazı emlakçılar der ki ben dürüst olduğum için bu işi yapamadım. Hayır, dürüstlük bir ilkedir. Başarının şartlarından en başta gelen de dürüst olmaktır. Eğer dürüstlük bir ilke olmasaydı Rabbim Kur'an-ı Kerim'de dost doğru olun demezdi.
Evet, emrolunduğun gibi dost doğru ol demeniz değil mi hocam?
Dost doğru olun. Dost doğru olmak bize çok şey kazandırdı.
Mutlaka.
Pazarladığımız mülkün, pazarlayacağımız mülkün, biraz önce de arz ettiğim gibi o arkadaşın bana bağlanmasının sebebi pazarlayacağım dairedeki kusurları, özürleri ona söylemem, onu bana kazandırdı. Sen sattığın, satacağın, vasıta olacağın mülkün özürlü yanlarını, kusurlu yanlarını, onun göremediği, senin bildiğin yanlarını söylersen, onun sana karşı teslimiyeti, onun sana karşı güveni daha çok artıyor. Ben bundan çok kazandım.
Mutlaka hocam. Yani e, bu noktada mesleki anlamda sadece sektörümüzde değil, e, bütün, bütün sektörlerdeki gerçekten dürüstlük, e, malın ayıbını tam anlamıyla söylemek e, birçok kişiye güzel şeyler kazandırıyor.
Her yer, her işte.
Bununla ilgili çok kişinin tecrübesi var, sizin de olduğu gibi.
Şimdi şunu ilave edeyim. Bir dürüstlük yetmiyor.
Dürüst olacaksın. Ticarette muvaffak olmanın şartlarından temel ilke dürüstlük. Onun yanı sıra cesaret, gayret, sabır, bunlar muvaffak olmanın şartlarıdır.
Peki hocam, e, bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, açtınız.
Açtık. Bir ay sonra baktık ki biz bu işi yapabiliyoruz, yapabileceğimize inandık. Aynı yıl içerisinde Keçiören, Tepebaşı, Hacı Bektaş Veli Köprüsü üzerinde, Sanatoryum Caddesi üzerinde Emlak Büro, Elif iki Emlak Bürosu'nu açtık. Ondan sonra üç, dört derken ta on dörde kadar çıktı.
E, aslında şöyle olmuş, yani e, ta o yıllarda siz yerel olarak faaliyet gösteren emlak firmanızı bir nevi böyle kurumsal bir ofise evrilip Elif kaça kadar gitmişti hocam?
on dörde kadar.
Elif on dört emlak ofislerine kadar e, gitmişti. Siz burada ticari olarak ortaklıklarınızı kurdunuz.
Ha, onu, onu şöyle izah edeyim. Ben bana müşteri olarak gelen, bilhassa emekli olmuş veya çalışıp da benim gibi vakit bulabilen, yapabileceğine kanaat getirdiğim insanlara diyordum ki sana bir şube açalım. O şubeye de seninle beraber çalışabilecek elemanı kendin seç, yanına bir ortak bul. Biz senin yerini tutalım, arabanı alalım. Orada kazancının giderler çıktıktan sonra üçte biri bizim, üçte ikisi de aranızda paylaşın diyorduk. Ve emlak büro sayısını o şekilde yükseltiyorduk, artırıyorduk. Ve gerçekten de yanımda çalışan elemanların her birinin dürüst olduğuna inandım. Ve hiçbirinin de yanlış yaptığı düşüncesine kapılmadım. Yanlış yapıyor, yalan söylüyor diyenleri de Allah'a havale ettim. İnanmadım bu sözüne.
Hocam o dönemde e, yani bu e, hizmet bedellerinin paylaşımıyla ilgili de aslında çok güzel bir adım atmışsınız.
Evet.
E, yani hani Türkiye'deki kurumsal ofislerin bir nevi aslında mihenk taşı olan bu özellikle paylaşımdaki hakkaniyeti e, çok güzel e, dizayn etmişsiniz. Yani bu noktada güzel bir tecrübe, güzel bir beceri bu.
Şimdi emlakçılıkta şunu söyleyeyim Ömer, paylaşmak güzel bir şeydir.
Paylaştıkça çoğalır değil mi hocam?
Aynen öyle. Rabbena hep bana demeyeceksin. Analar dert yesin, yarım yarım dört yesin derler bizde. Analar dört dert yesin.
Analar dört dert yesin, yarım yarım dört yesin.
Yarım yarım dört yesin. Hani bir annenin sekiz çocuğun varmış. Sekiz tane yumurta yapıyor. Her birine birer tane veriyor. Anne senin yumurtan yok. Yarım ver, yarım ver. Her birinden yarım alıyor. Sekiz çocuk yarım verince dört tane kendi yiyor. Analar dert yesin, yarım yarım dört.
Öyle olmayacağız diyorsunuz hocam.
Öyle olmadık ama biz paylaşmayı e, esas bildik ve gerçekten paylaştık.
Güzel.
Bir kendi şubelerimizle değil, diğer şubelerle de paylaşmak, paslaşmak.
Ee, hocam e, ilk ticaretinizi hatırlıyor musunuz? Yani size sizin yapmış olduğunuz ilk ticaret e, sizde e, ne tür farkındalığı ortaya çıkarttı? Yani bu mesleği yapmakta bir rol oynadı mı?
Şöyle diyeyim, Şöyle diyeyim, dedik ya paylaşmak esas olacak. Paslaşmak esas olacak. Biz emlak bürosunu açtığımızda müşteri geldi. Elimizde hiçbir malzeme yok. Karşı komşuya gittim. Öldüler, Allah rahmet eylesin. Ortaklar emlak diye. Ona gittim, dedim ki ya bir müşterimiz var, daire varsa verelim. Hocam yüzde yetmiş beşini biz alırız, yüzde yirmi beşini siz alırsınız. Halbuki emlakçılıkta kural şudur: kaç ortak varsa, kaç kişi varsa aralarında paylaşılır.
Eşit oranda paylaşılır.
Eşit olarak paylaşılır.
Evet.
Ondan sonra birkaç gün sonra onlar bize gelmeye başladı. O kadar çok kayıt geldi ki bu İbrahim Tosun neyi geldikten sonra
Sonra siz mi onlara dediniz hocam yüzde yetmiş beşini?
yok, yapmadım, yapmadım, yapmam da.
<laughs> Güzel. Yani herkes kendine yakışanı yapıyor hocam.
Aynen.
Peki hocam, Pursaklar, Akyurt, Kalecik bölgelerinde hemen hemen parsellerin ve paf- paftaların ezbere bildiğiniz yönünde duyduğum bazı şeyler var. Yani çoğu parselin, çoğu paftanın, hele ki sizin çağınızda hiçbir dijital argüman yok. Ne bileyim bilgisayarda, telefonda şimdi bizimki gibi böyle tek tıkla biz artık biliyorsunuz ulaşıyoruz. Ama sizin döneminizde bu gerçekten çok zordu ve siz bu zorluğa rağmen bütün parselleri de çoğunluğunu e, ezbere biliyordunuz. Bu nasıl bir e, yetenek diyelim hocam?
Şimdi, şimdi dedik ya, başarının şartlarından bir tanesi de yetenekli olmak, kabiliyetli olmak. Rabbim bana lütfetmiş. Gerçekten yeteneğim bu konuda fazla. Ben onu verdiğim, yaptığım işe göre kendimi veririm. Ben matematik öğretmeni değilken matematik dersi verdim. Özel matematik dersi verdim ve öğrencilerime yüzde yüz başarı gösterirdi. Özel matematik dersi. Emlakçılıkta da kendimi gerçekten verdim. Pursaklar, Saray, Akyurt, Keçiören, bütün bölgeyi ada parsel olmak kaydıyla gözümün kapasına Pafta'da yerini bulurum, korum. Ki bana gelen kaydı pazarlamadan önce yerine giderdim, bakardım, özürlü yanlarını, kusurlu yanlarını, yer tespitini yapardım. Oradaki poligon numarasından parsel taşına varıncaya kadar.
Yani e, şu anki dönemimizin e, bir nevi parsel sorgusuydunuz hocam. Doğru mu?
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani Pursaklar'ın, Ankara'nın kuzeyinin diyelim daha doğrusu, kuzeyindeki birçok ilçenin parsel sorgusu Sener Gürsoy'du diyebilir miyiz?
Evet. Aynen öyle. Ve gerçekten de, gerçekten de şüphe duyduğumda birkaç defa giderdim. Araştırırdım.
Acaba doğru mu?
Ora olduğuna kanaat getirirdim. Buna rağmen müşteri benim gösterdiğim yerde şüphe duyarsa bana inanma kardeşim. Ola ki yanılabilirim. Bir de ölçümcü getir derdi. Ve ölçümcü getirirlerdi. O tarihte ölçüm işlerine bakan fakat bu işte becerisi olmayan, yeteneği olmayan bir ölçümcüyü getirmiştik. Kendisine aynen şunu söyledim. Ölçümcü istiyorlar. Ben yeri tespit ettim. Ben sana yeri göstereceğim. Benim gösterdiğim yeri göster. Sen bu işin içinden çıkamazsın kardeşim diye uyarıda bulundum. Ertesi günü gerçekten ölçümcü olarak o arkadaşı getirdik. Bir sağa gitti, bir sola gitti. Yer tespitine çalıştı. Bir türlü çıkamadı. En sonunda dedi ki burada olabilir, şurada olabilir dedi. Bizim yapacağımız işi de yapamadık.
E, işi ortada bıraktı yani.
Yani gerçekten bölgenin poligon numaraları, o tarihteki poligon numaraları dahi hafızamdaydı.
Maşallah, büyük bir yetenek hocam.
Evet.
Yani bu yönünüzü de elimizden geldiği kadar örnek alıyoruz.
Ben onu şöyle diyorum, hata olarak da görüyorum. Beş çocuğum var şu anda hayatta. Beş çocuğun adını sırayla saysan sayamam, say desen sayamam.
Ama parselleri tek tek çıkar.
Aynen, aynen öyle. Evet.
Güzel. Yani e, işini ciddiye almanız, gerçekten e, önem vermeniz çok e, güzel bir şey.
Tabii.
E, örnek alınacak bir davranış bence hocam. E, hocam Pursakların şu anki mimari olarak şekillenmesinde de e, katkılarınız olduğu yönünde.
Şöyle diyeyim, ben emlakçılığa başlamadan önce birikimlerimle yapmış olduğum ek işlerden kazancımı değerlendirmek istedim. seksen yedide, seksen yediye kadar kazancımı değerlendirmek istedim. Tuttum iki daire aldım. İki dairenin tapusu için beklerken Bala'nın Tohumlar Köyü'nden Mustafa Ömercan, kulakları çınlasın, tapu müdürü olduğunu öğrendim. Beni içeriye çağırdı. Hocam dedi, sen bana çok iyilik yaptın. Bunlar on iki kardeşti. Beni elimden tuttun, bana yardımcı oldun. Ben de sana bir iyilik yapayım. Gel bu daireleri alma dedi. Alma dedi. Gel arsa alalım. Daire doğurmaz, arsa doğurur dedi. Mustafa ben söz verdim. Bu daireleri alacağım dedim. O iki daireyi aldım. O iki daire benim başımın belası değil. Püsküllü belası oldu. Kiracıdan yıldım. En sonunda iki daireyi sattım. Pursaklardan iki tane arsa aldım. Eşim ağladı. Güzelim daireleri sattın. Derenin içine parayı gömdün. Pursakları bilir misin?
Tabii.
Saat Kulesi'nin olduğu yere aşağıya.
Evet. Beş yol ağzı diye de geçer.
Orada beş yol ağzı, ağzına sağlık. Oradaki iki arsayı almıştım. İki daire parasına.
O zamanlar tabii böyle dere yatağı falan kimse gözüne bakmıyordu.
Dere yatağı, pis su akardı. O iki dairenin parasıyla iki arsa aldım. Kat karşılığı verdim. Dünyanın dairesini, dünyanın dükkanı sayısını bilmiyorum. Aldım kat karşılığı verdiğimde. Daireleri her birini sattım, arsa aldım. Ve bütün müşterilerimi, daire almak için gelen müşterilerime sakın daire almayın, böyle böyle başınıza bela edersiniz, kiracıyla uğraşamazsınız, gelin daire doğurmaz, arsa doğurur tavsiyesinde bulundum ve pursaklara yönlendirdim. Ve pursakları da geleceğin Çankaya'sı olarak görmüştüm. Mübalağa olmasın, şimdi Çankaya'yı yakalamış durumda.
Evet hocam, mutlaka. Peki hocam, buradan da yatırımcı arkadaşlara bir mesajımız olması adına kira getirisi için bir gayrimenkul mü almalı, yoksa aslında bunun cevabını verdiniz ama e, biraz daha açarak, yoksa arsa mı e, almalının cevabını çok arıyorlar yatırımcılar.
Arsa, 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 arsa. Tabii bunlar e, nasip meselesi.
E,
Şimdi daima en güzel yatırım arsa. Ne döviz, ne altın, arsa, arsa, arsa. Arsa alsınlar. Bunu niye söylüyorum?
Ola ki ben öldüğümde arkamdan rahmet okusunlar. Benim vesilemle yapacakları yatırımda karlı çıkmaları halinde bana herhalde bir Fatiha okurlar diye düşünüyorum.
E, buradan da dualarına talip olmuş olun.
Ticarette muvaffakiyetin kazanmanın şartlarını sayarken eksik bıraktığım bir şey var. Nasip. Allah lütfederse o nasip yağar. O lütfetmezse, o vermezse elinden hiçbir şey gelmez. Biz buna nasip diyoruz. Bir örnek vereyim. Bir arkadaş var. Ego'da şoför. Bir anda zengin oldu. Nasıl zengin oldu? Dedesinin, dedesinin, dedesinden Polatlı'da öyle bir miras kalmış ki bir anda servete sahip oldu. Ee, nasip dedim de bir gün yolda gidiyorum Pursaklar'da. Bir hacı efendi karşımdan geliyor, selam verdim. Allah'ın selamını verdim. Selamı almadığını fark ettiğimde arkasından gittim. Hacı hacı dedim. Malum biz sakallılara hep hacı deriz. Ya selam verdim, Allah'ın selamını niye almadın dedim. Ya dedi ben de sana selam verdim almadın dedi. Ben de sana kızıyordum dedi. Hayrola ne geziyorsun Pursaklar dedim. Arsa aramaya geldim dedi. Burayı övdüler dedi. Tam ocağına düştün gel kardeşim dedi. Ben sana yardımcı olayım. Aldım onu götürdüm. Şu anda rahmetli oldu. Yalçın Emlak vardı. Yalçın Emlak, Halil Yalçın. Halil dedim bu kardeşim bize bir yardımcı oluyor. Halil ona yardımcı olmuş. O gün arsa vermiş. Birkaç gün sonra oradan geçerken hocam hocam bir gelir misin yanıma dedi. Gittim yanına bir zarf uzattı. Bu ne dedim? Hocam dedi geçen bir hacı efendiye teslim ettin ya. O, o, ondan sana düşen payı verdim dedi. bin yüz yirmi beş lira.
Evet.
Nasip bak yolda da geliyor.
Nasip bu şekilde.
Evet.
Nasiple ilgili güzel bir söz var. Bir ömür boyu koşarsın, yetiştiğin nasibindir diye çok özlü bir söz var.
Heh. Aynen. Aynen.
Peki hocam şöyle bir sizin hakkınızda güzel bir bilinen bir şey var. Sizin bir çantanız olurmuş.
Çantam olur, bir defterim olur.
Şöyle esnafların önünden geçerken kaldırırmışsınız.
Doğrudur.
Ben hani çantanın içinde para var.
Yok. Hiç para, hiç parayla gezmem.
Hani şey olarak, nükte olarak bende e, para var, sizde e, arsa, tarla ne var ne yok alalım satalım gibisinden bir işaret verir misiniz? Böyle bir şey var mı hocam, yoksa bu piyasanın uydurmuş olduğu bir şey mi?
Ben o duyguyla hiç çanta gezdirmedim. Çantanın içerisinde muhakkak surette defterlerim, kayıtlarım olurdu. Takıldığım yerde onlara bakardım. Ve o defterinde yapacağım işler muhakkak surette günlük yazılırdı. Yaptığım işler de yazılırdı. Not tutmayı pek severdim. Unuttuğum şeyler oluyordu. Eksik bıraktığım şeyler oluyordu. Defterimi kontrol ettiğim zaman buluyordum.
Peki hocam esnaflık, emlakçılık faaliyetlerinize e, ne zaman ara verdiniz?
Ben vermedim. O beni bırakmadı.
Devam ediyorsun.
Bırakmadı. Ben onu bırakmak istiyorum, o beni bırakmıyor.
Ama yanlış duymadıysam bir dönem bir rahatsızlık olmuş sanki.
Rahatsızlık zaman zaman oldu ama hiçbir zaman emlakçılığı sekteye uğratmadı.
Hala faaliyetlerimiz devam ediyor.
Devam ediyor, ediyor.
Çok güzel maşallah. Hocam meslek hayatınızda e, satın almış olduğunuz bir mülkle ilgili e, satın aldığınız kişi yanılmıyorsam size bir e, dava açmıştı herhalde. E, sizi tefeci, tefecilikte itham etmişti.
Tarihi hatırlamıyorum. Ee, Ramazan Karaçalı vasıtasıyla bir satlık gayrimenkul geldi. Hatırımda kaldığına göre otuz dört bin üç yüz ikinin biri olsa gerek. otuz dört bin üç yüz ikinin biri. Ramazan Karaçalı sattı, komisyonunu aldı, tapusunu verdi. Aradan bir yıl geçti. Parasını alan, satan kişi bana dedi ki ben paramı vereceğim, ödünç aldığım parayı vereceğim, arsamı geri alacağım dedi. bin elli küsür metreydi, hiç unutmam. Emlakçı ona biz bu hacıdan emanet para alıyoruz, faizini vereceğiz, arsayı da emanet olarak veriyoruz, geri arsamızı alacağız diye ümit vermiş. O vatandaş da benim kapımı çaldı. Dedi ki hocam ben parayı vereceğim, arsamı geri istiyorum. Dedim ki ben arsayı emaneten almadım. Ben arsayı aldım, parasını verdim. Bu ileriye gitti. Allah'tan mahkemeye verdi bizi. Allah'tan ki tapu kayıtları on yıl müddetle saklanılmış o tarihte. Tapu kaydında parayı aldım, arsamı verdim şeklindeki kayıtları gördük. Artı bu Ramazan Karaçalı kardeşim bana şahitlik yaptı. Bu tefecilik yapmadı. Emanet para vermedi. Arsasını aldı, parasını verdi. Ve o şekilde vatandaş davayı kaybetti. Fakat tefecilikle ben birkaç yıl daha yargılanmaya devam ettim. Tefecilik suçlaması bana damga vurdu. O bende bir kara leke olarak kaldı.
Peki o mahkeme sonuçlandı ama şu anda herhangi bir sorun kalmadı.
Mahkeme sonuçlandı tabii.
Beraat ettiniz değil mi?
Tabii. Beraat ettik.
Güzel.
Tabii beraat ettik.
Hocam Ankara'nın kuzeyi batısına göre biraz daha böyle sektörü yatırım anlamında geriden takip ediyor gibi bir algı var. Sizce bu durum tersine dönecek mi? Pursaklar, Esenboğa, Çubuk, işte Akyurt hattı yatırım anlamında sizce nasıl şekillenecek?
Şimdi öyle derler, öyle söylenir. Daima şehirler batıya kayar. Batıda daha çok değer kazanır derler. Ben aynı görüşte değilim. Hizmetler doğuya da gitse, kuzeye de gitse, hizmetin yapıldığı yerler gelişir. Ben Pursakların biraz bu Kuzey Ankara'nın yapılışıyla birlikte önünün açıldığını, artı sanayinin Akyurt'a kayışı, Çubuğa kayışı o bölgelerin gelişmesine sebep oldu. Ve şu anda da yatırım yapılacak yer olarak ben hala o bölgelerde yer alıyorum. Bu yaştan sonra niye alıyorsun deme. Biz alalım, biz alalım. Biz yiyebilirsek yeriz, yiyemezsek benden sonraki nesil inşallah bize dua edenlerden, rahmet okuyanlardan.
Ee, güzel bir miras aslında. Hocam bizi sabırla dinlediniz ve sorularımızı da cevapladınız. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak e, buradan bu işi yapanlara, bu işi yapmak isteyenlere, e, yani yapmak isteyen izleyicilerimize ne tür bir tavsiyede bulunmak istersiniz? Yani şunu yaparsanız iyi olur diyebileceğiniz birkaç tane tavsiye veya işte buna ilgili özdeştirebileceğiniz bir anınız var mı?
Ve ben şunu diyeyim, gerçekten hayatım bir roman. Bu romanın bir sayfasını açtınız siz. Hatta vakit bulabilsem, zaman ayırabilsem hayatımın romanını yazmayı düşünüyorum. Mübalağa olmasın, altı yedi yaşındayken ticarete atıldım. Öğrencilikle beraber devam ettirdim. Bu ticari hayatımda o kadar çok anılarla, unutamayacağım şeylerle karşılaştım ki bunlardan bir tanesini nakledeyim. Galiba seksen beş, bin dokuz yüz seksen beş veya bin dokuz yüz seksen altı yılındaydı. Abidin Paşa'da mahalle arasında seyyar satıcıydım. Sebze meyve satıyordum. O zamanlar el terazisi olurdu. Ha şunu söyleyeyim, ben memuriyetle beraber ticareti yürüttüm. Ama ticari hayatımı hiçbir zaman memuriyette aksaklık olmadı. Bir gün izinim hayatta olmadı, bir gün geç kaldım, vaki olmadı. Şikayet oldum, müdürüm ifade verdi. Dedi ki bu arkadaş evet ticaretle uğraşıyor ama hayatta hiçbir zaman görevini aksatmadı. Her neyse Abidin Paşa'da sebze satıyoruz. Önce bağırıyoruz, müşteri çağırıyoruz. Gelen müşteriler el terazisi var, el terazisiyle tartıyoruz. Gelen müşteriler arasında baktım ki bir öğrencim geliyor. Benim öğrencim, kız öğrencim geliyor. Ben onu tanıdım, görür görmez tanıdım. Yanıma geldi, amca dedi, söyle yavrum dedim. Bizim bir öğretmenimiz var, aynen size benziyor dedi. Öğrencim bana o işi yakıştıramadı. Bir öğretmen bu işi yapar mı diye düşündü. Kızım sen nerede öğrencisin? Amca dedi, ben Ulus Kız Ortaokulu'nda öğrenciyim. Ha dedim, yalan söyledim, Rabbim beni affetsin. Benim ikizim var. Bana o kadar benzer ki kimse ayıramaz. Ertesi gün onların dersine girdim. Ders anlatıyorum. Kızın gözü gözümde. Hiç ayrılmıyor. Bu kadar mı benzerlik olur? Bu kadar mı benzerlik olur diye bakıyor. Ki bunu hiç unutamam.
Peki hocam, yani bu emlak sektörüyle ilgili e, meslektaşlarımıza bir tavsiyede bulunursanız bunlar neler olur?
Dürüst olsun. Dürüst olsun. Dürüst olsunlar, sabretsinler. Başarının sebeplerinden bir tanesi de sabırdır. Ümitsizliğe düşmesinler. Yapamam, yapamayacağım demesinler. Paylaşmasını bilsinler. Gayret göstersinler. Gecesini gündüzüne katsınlar. Mümkün olduğu kadar pazarladıkları, pazarlayacakları mülkün özürlü yanlarını, kusurlu yanlarını da söylemeyi bir vazife bilsinler.
Ağırlıklı olarak bu işin e, aracılık hizmetlerini yürüttünüz ama yani şu anda bildiğim kadarıyla Pursaklar'da Elif iki Emlak olarak
Elif iki Emlak olarak hiçbir ilgim yok. Sadece benim çocuklarım ve yetiştirdiğim elemanlar çalışıyor. Benim emlak bürolarıyla hiçbir ilgim yok. Ancak ancak onlar benim yerimi pazarladıklarında komisyonunu alırlar.
Ben onlardan yer aldığımda komisyonumu veririm.
Ya aslında şöyle diyebiliriz, artık sizin çocuklarınız Pursaklar'da Elif iki Emlak adı altında faaliyet göstermeye devam ediyorlar. Emlakçılığın yanı sıra aynı zamanda müteahhitlik girişimleriniz de oldu değil mi hocam?
Müteahhitlik yaptık, yıllarca yaptık. Şükürler olsun. Rabbim yedirmeyi nasip etsin. Kazandık. Hala da devam ediyoruz. İyi şartlarımız var.
Güzel, güzel hocam. Hocam bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bizi evinize misafir ettiniz. Ee, nacizane tecrübelerinizden faydalandırdınız. Allah razı olsun. İnşallah buradan da e, meslektaşlarımıza, emlakçı arkadaşlarımıza paylarına düşen tecrübelerden istifade ederler.
Hepsine selamlarımı iletiyorum. Artı alışverişlerimiz oldu. Görebildiklerim, göremediklerim, göremeyeceklerim, karşılaşmayacağım emlakçılar oldu. Hepsi de haklarını helal etsinler. Benim onlara hakkım var ise, hakkım geçtiyse yerden göğe kadar helal olsun.